Garaj tadilatımızın bu bölümünde ilk olarak elektrik panosundaki eksiklikleri giderip gerekli güvenlik önlemlerini almak için panoyu söküp ölçüm yaptığımda üç faz hattından birinin eksik olduğunu gördüm. Bina tesisatında sorun olmadığını fark edince elektrik dağıtım şirketini arayarak durumu izah ettim ve yaklaşık bir saatlik çalışmanın sonucunda sorunum çözülmüş oldu. Panoya kaçak akım rölesi, üç fazlı şalter gibi donanımları ekleyerek tesisatımızı daha güvenli hale getirmiş olduk. Ayrıca lift, kepenk elektriği ve bazı noktalara ekstra hat çekerek elektrik işinin bir kısmını halletmiş olduk. Ustamızın rahatsızlanmasıyla boya işleri beklemedeyken ben de tavan aydınlatmalarına başlamaya karar verdim. Tavandaki her bir bölüme üçer adet otuz altı wattlık bant armatür koyarak içerinin çekimlerde ve çalışırken sorunsuz şekilde aydınlanmasını hedefledim. Armatürlerin montajını yaptıktan sonra da orta kısımda bulunan kapıların yerine araç girişi için daha pratik olması adına kepenk yaptırmaya karar verdim. İlk olarak kapıyı tutan demirleri tek tek keserek kasanın tüm bağlantılarını ayırdım. Daha sonra kapıyı yerinden çıkartarak kepenk montajını hazır hale getirdik. Kepengin montajını, ayarlamasını ve testini ustalarımız güzelce yaptıktan sonra gördüğünüz gibi girişimiz daha güzel bir hal aldı. Büyük bir heyecanla aracı ilk defa içeri almaya çalışınca maalesef tek veya iki manevrada lifti planladığım yere girmedi. beş altı manevra ile girebilse de ergonomik olmayacağından üzülerek de olsa lifti makaslı lift ile değiştirip girişi yan kapıdan yaparak sorunu bu şekilde çözmeyi düşündüm. Bunun için kepenkli kısımdan çıkan üç buçuk metrelik kapıyı yan tarafa taşıyarak buradaki girişi genişletmeyi hedefledim. İlk olarak arkadaşımla küçük kapıyı yerinden sökerek kasayı betondan ayırdım. Yeni takacağımız kapı biraz uzun olduğundan yandaki sabit bölümün üzerine geldiğinden burayı da gerektiği kadar keserek kapı kasasının ölçüsüne göre ayarlamasını yaptık. Kapı kasasını gönyeleyip tüm noktalardan kaynattıktan sonra araç girişi için heyecanla bir deneme daha yapmak istedim. Bu sefer tek manevrada araç girince lift seçimini makasla olacak şekilde çalışmalara devam ettim. Baştaki hesapsızlık ve öngörememezlikten ötürü atılan betonumuz on bir santim derinliğinde liftin gömülmesi için oyulması gerekiyordu. Ayrıca makaslı lift uzun olduğundan beton atılmayan yan tarafların da toprak olan kısımların yine beton olması gerekiyordu. Sonuç olarak lift ölçülerine ve araçla yaptığım provalara göre zeminden ölçüler alarak bir elmas taş ile kazılacak ve oyulacak yerleri tek tek bir lazer yardımıyla kılavuzlayıp çizdim. Zemin çizilen hatlara göre kazılırken ben de lift yuvasının daha düzgün olması adına bir mobilyacıda kalıp yaptırarak istenilen ölçüye göre hazır hale getirdim. Liftin kumanda panosu da bu gördüğünüz yetmişlik borunun içinden geçerek atölye içerisinde karışıklığa neden olmayacak. Ayrıca açılan lift yuvasında olası su birikmelerinin de önüne geçmek için her iki tarafa da gider konularak işin tesisat kısmı sonlandırıldı. Ekstra kazılan yerler de güzelce demirlendikten sonra yine C otuz betonla bu kısımlar dolduruldu. İçerinin ambiyansını doğrudan etkileyecek boyama konusuna da gelecek olursak epey bir düşünme sürecinden sonra alt tarafı gördüğünüz koyu renk, üst kısmını ise daha açık olmasını istedim. Orta kısımdan da turuncu bir şerit giderek duvarların biraz daha etkileyici ve aldığım takım dolaplarıyla uyumlu olmasını istedim. Ahşap raflarımızın montajı, dolapların ve diğer eşyaların dizilimi ile profilden yaptığım raf modüllerin üretimi bir sonraki videomuzda gösterilecektir.